Yüreğimde taşırım ben hep seni. Yemin olsun göreceğiz o güzel günlerini. Deplasmanda karanlık oy. O şerefli armana, kırmızı siyah formana, ölürüm sana.
Haydi! Ses yok!
Erzincan,
Güçlü!
Yaşa! Canım feda olsun sana. Hiçbir şeye değişmez. Erzincan'ım, sen çok yaşa!
Ben yağmurları durdururum, kopamıyorum nedense senden gel. Güneşini al yanında, sol yanımda sen bir tarafım engel. Ben yağmurları durdururum, kopamıyorum nedense senden gel. Güneşini al yanında, sol yanımda sen bir tarafım.